Herkese selam arkadaşlar, ben G M Lazy. Bugün yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Ee, bugün yine bir silah tanıtım videosu gibi olacak. Bu sefer yine eskilerden bir silah tercih ettim. M P yedi S arkadaşlar. Bu normal bildiğimiz M P yedi canavar silahın ee, özellikleri arttırılmış versiyonu. Eskiler çok iyi bilir. Gerçekten hani oyunun ilk zamanlarında bu silah dümdüz atan, hem hızlı hem hızlı ateş eden, seri ateş eden ve kafa avcısı bir silahtı. Onun haricinde ikinci silah olarak Uzi aldım. Hem görmeniz hem benim de e, uzun zamandır oynamadığım bir şeydi. Mınçık aldım elime. Çok tatlı gözüküyor. Bizde Mois kullanıyordu bunu. Sürekli kullanıyor. Arkadan gidip kafasına vuruyor milletin. Çok hoşuma gidiyordu. Ben de ilk kez deneme fırsatı bulacağım. Hareket hızı olarak doksan yedi hareket hızı sağlıyormuş. Ben normalde yüz mobiliteli e, Bone Knife kullanıyorum. Karakter olarak Gangster Hyde'la Gangster Viper Red aldım. Onun haricinde ürünlerim falan filan var. Maskem yok. Aa, maskem yok. O zaman bir maske ayarlayıp kendime hemen geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Maskem hazır. Maskemizi de takalım. Onu unutmuşuz. Ee, arada ufak bir bölüntü yaptık artık. Kusura bakmayın. Başlayalım bakalım bir tane oyunla. Bakalım M P yedimiz ne yapacak? Bu arada X P barımız yüzde doksan dokuzda arkadaşlar. Rütbe alacağız sanıyorum bu oyun sonrasında. Biz bayağı önde bir ekibe girmişiz. Keşke karşı taraf, tarafa girseymiş. Ne oluyor abi? Niye sıkıyorlar bana?
Tam kafadan.
Ay.
Kafa avcısı.
Nice. Hocam çok tatlı sıkıyor bu silah. Ama bomba!
Kafa avcısı.
Oho, kuru kafalı bir karakter geldi karşımıza. Peki bu silahla karşıyı vurmam yok mu?
Kask koruması. Tam kafadan.
Dur dur, vuracağım onu, vuracağım. Yalnız M P yedi tam bir canavar değil mi? Uzakta çok fazla bir performans beklemiyordum açıkçası.
Ama yakında parçalar nitelikte bir silah. Eskiler hatırlar bunu ya. Eskiden biz çok oynardık. Oyunun ilk zamanlarında. Herkesin elinde ya P doksan vardı ya M P yedi vardı ama M P yedi ünvan gerektirmiyordu. P doksan ünvan gerektiriyordu. Bu yüzden P doksan herkes oynayamıyordu açıkçası. Yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden eskiler bir kendini belli etsin bakalım. M P yedi tayfası. Ay bomba atış ünvanı olmayınca hiç bomba bomba atamaz oldum ya. Ay vuruyordum lan adamı.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Oy!
Kafa avcısı. Kırmızı takım kazandı.
Ne oldu öyle ya? Rütbe mi atladık? Hadi atlayalım artık. Kıdemli çavuş. Pardon, kıdemli başçavuş birinci kademe olmuşuz. Ee, S C iki bin on gold vermiş. Bomba cebi, özel bomba cebi ve yirmi bin puan vermiş. S C iki bin on Gold'la bir sonraki videoyu çekebiliriz diye düşünüyorum. Ee, bir sonraki rütbemizde de P doksan M C S yüzde yüz X P arttırıcı, Hollow Point mermisi bir de on bin puan verecekmiş. Ödülünüz yüklendi diyor. Ben şeye bakmak istiyorum. Şu anda ünvan açabiliyor muyuz abi? Açtım. Açtım, açtım, açtım. Şimdi bu deneyimli taarruz ünvanı, uzman istila askeri, deneyimli keskin nişancı askeri, uzman nişancı, deneyimli saldırı, deneyimli patlayıcı, uzman tahribatmış ünvanlarımızın ismi. Bu silah tepme kontrolü artı iki veriyor. Uzun menzil hasarını düşürüyor. Hareket hızı artı bir veriyor. Uzun menzil hasarı artı iki. Seri atışı düşürüyor bu sefer. Şurada görebilirsiniz arkadaşlar. Bu seri atış hedef doğruluğu veriyor. Seri atış hızı, patlama hızı, ilk atış doğruluğu veriyor. Ben buradan tepme kontrolünü kullanmak istiyorum. Onun haricinde özel birlik mensubum her zaman takılı. Çünkü point blank'i point blank yapan bu özel birlik mensubu ee, ünvandır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu arada e, yeni başlayan bilmeyen arkadaşlar için de söyleyeyim. Bu ünvanları açtığınızda şurada ek etki diyor. G otuz altı C Aksop mod alma hakkı veriyor bu ünvan mesela. Normalde puanlı olarak bu silahları alamıyorsunuz. Ünvanınız olmadığı için, rütbeniz yetmediği için alamıyorsunuz. Bu ünvanları açmanız gerekiyor alabilmek için. Bakın M on dört Mine veriyor mesela. Evet, hadi devam edelim. Ufak bir bilgilendirme yapmış olduk. Çok sevindim. Rütbe atladık.
İnşallah bu hesabı binbaşı da göreceğiz ya. General birazcık zor ama inşallah binbaşı da görürüz bu hesabı. Hayatımda hiç general falan kasmadım bu arada. En fazla yarbay kastım şu ana kadar.
Kafa avcısı.
Ya illa bunu yaptıracaksınız bana. İlla Uzi ile... İlla bir Uzi ya. Bebişko öl artık. Ay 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 ay. Ulan salak gibi. <laughs> Ulan ya. Bebişko. Ne oluyor öyle ya?
İki kişi.
Hadi be. Biçti beni, biçti.
Tam kafadan.
Tatlı silahmış yalnız ha. Aa, kafa avcısı resmen silah. Aa, aa, ne oluyor öyle? Ya yapmayın abi, bomba atmayın ya.
Tam kafadan.
Aga be. Üstten biri geliyor. Gel bakalım. Reis öyle olmuyor bu işler ya. Hansok mu, mu ne o? O demin attığım bombaya nasıl ölmediler? Bayağı ağızlarının içine bomba atmıştım.
İki kişi.
Aga be. Pompalı çok çirkin bir şey ya. Neyse aşağıdan gidelim. on altı vurmuşuz. Yavaş yavaş. Aa, Allah.
Kas bombası tam kafadan.
Ne yapıyorsun lan arkamda? Yer mi kalmadı? Bu arada gram canım kalmadı. Bu adam da var ya, pompalı makinesi oldu ya. Pompacı ya.
Toplu katliam.
Aa, toplu katliam.
Kırmızı takım kazandı.
on dokuz vurmuşuz. bin altı yüz X P almışız. Yalnız rütbemiz de akıyor ha. Vallahi akıyor. Dur bakalım nereye gidelim? Nereye gidelim? Yok mu kaosumuz?
İki kişi. Üç kişi.
Ya hayal etsin ama. Ama hayal etsin. Eksik kişi miyiz? Niye kimse yok burada?
Tam kafadan.
Abi hayalet kadar... Hayalet buraya nasıl geliyorsun ya? Allah Allah. Hayaletsin sen, bir kendine gel ya.
Tam kafadan.
Tam rafadan.
Üç kişi.
Neyse onu aldık. Bu arada çok mu A F K var? Niye kimse yok abi burada? Bu kadar eksik gibi gözüküyoruz. Çek çek. Çek çek çek. Hadi hadi. Hadi hadi çık artık hadi. Ya o çıkmadı ya. Ya bak hayaletken çıkıyorsunuz. Şunu yapmayın. Çık ulan.
Katil durduruldu.
Katil olmuş herif. Hayalet çıka çıka katil olmuş adam.
İki kişi.
Diyorum ki pompalı ile video çekeyim. Nasıl olur ister misiniz? Bir pompalı videosu bence işler be. Mesela Zombie Slayer falan. Zombie Chan. Ya da şey M bin sekiz yüz seksen yedi falan. İş yapar bence ya. Güzel video olabilir.
Burada da ne biliyor musun olay? Yani hızlı basan, ilk basan,
İki kişi.
ilk basan öldürüyor abi. İlk mermiyi denk getiren yani. Olayın vurmakla falan alakası yok bu modda. Bak. Onu öyle vurma imkanın bile yok.
İki kişi.
Öyle düşün yani. on dört kişiyi vurmuş. Bu da aşağıdan yazmış, maçtan sonra bombayı aç. Aga, adam normalde bir mermiyle ölüyor. Bomba açsak ne olacak acaba? Bu Alone Dark var ya, Alone Dark. Kimi öldürmüşüz biz? G S K Cihan Arslan'ı öldürmüşüz.
İki kişi.
Nereden öldürdü? Ulan adam nasıl pusmuş ya? Bu arada bence ikinci silahla da gereken kill'i aldık. Öyle düşünüyorum. Gereken kill'i ikinci silahla da aldık yani. Gayet oynadık. Buradan geçmesi biraz zor oluyor diye düşünmüştüm ama olmamış.
İki kişi. Üç kişi.
<laughs> Mermi dokunduruyoruz sadece.
Seri katil.
Hayır. Hayalet geldi. Gene hayalet geldi. Yine hayalet geldi. Hain. yirmi bir. Birinci yirmi beş. Geçer miyiz lan?
İki kişi.
yirmi iki yirmi beş.
Katil durdurucu.
yirmi üç yirmi altı. Hayatta geçemeyiz bundan sonra. Killer bitti.
Mavi takım kazandı.
Güzel be. Olsun. Olsun olsun. Ee, ne oynayalım? Ne oynayalım? Ne oynayalım? Ne oynayalım? Ne oynayalım? Bir, evet, bundan sonra bir sniper videosu falan da gelebilir bu arada. Mantıklı. Sniper'ı görünce aklıma geldi. Hep de aynı haritaları görüyorum ya. Bu da kütüphaneye çevirdi. Crackdown gördüm. beş dakika demiş. Aa, çok az kişi var. Sıkar. Hmm.
Yine kütüphane mi gireceğiz? Bak, Crackdown buldum. Burası da çok tatlı bir harita arkadaşlar. Ufacık bir harita. Küçücük bir harita. dörde dört oynanıyor. Ama sürekli ha, önünüzü arkanızı korumanız gerekiyor bu haritada. Bak böyle önüne falan böyle bir anda çıkabiliyor. Paintball haritası gibi. Ama bombanın açık olması da bir garip açıkçası bu haritada. Şu anda yani. Aa. Niye olmadı? Nasıl ölüyor?
Kas koruması.
Hmm. Tam ağzının içinde yapmıyoruz lan.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Abi niye pompalı ya? Bu taraftaydı onlar. Bom. Reis bak bu haritada, bu haritada şey olmaması lazım. Ölümsüzlük olmaması lazım. Yani Doğan direkt öldürmesi lazım bence bu haritada.
Tam kafadan.
Çünkü bayağı önünde arkanda doğuyor herifler.
Kas koruması.
Gördüm seni, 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 seni. Bak bak bak. Bak hemen doğdu. Bir de bomba atıyor. Bir de bomba. Ben de atacağım lan. Al. Al her yere bomba.
Kas koruması.
Ama ölüyoruz işte bak. O adamı vurabilirdim mesela. Bomba atacağız diye öldük. Hayda.
Tam kafadan. Kas koruması.
Aa! Oha! Dört kişi de bana sıkmazsınız ya. Al bomba. Siz şurada doğarsınız muhtemelen. Alın bomba. Yine takıldık. Reis çok tepti be. Vuramadım ya.
Ulan pompacı. Ulan pompacı.
Kas koruması.
Bu nasıl bir harita? Kim kimi öldürüyor belli değil ya. Ama son ben öldürdüm. O belli oldu arkadaşlar. Kim kimi öldürüyor bilmiyorum ama en son ben öldürüyorum.
Kırmızı takım kazandı.
yüzde yirmiye geldik bile. Ee, videomuzu yavaştan kapatalım. M P yediyi sizler için videolandırmış olalım arkadaşlar. Bence güzel bir silah. Hiçbir zaman etkisini kaybetmeyecek bir silah. Ben seviyorum açıkçası. Ama çok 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 uzun zamandır oynamadım. Mesela önceki videodaki K bir ile ben bundan sonra oynarım K bir Silver'la ama M P yediyi aramam. Öyle söyleyeyim. Ama oynandı mı da oynanacak çok güçlü bir silah. M P dokuzu tercih ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like butonuna tıklamayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda da tekrardan beğendiyseniz, hani izlemek isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.